Efendim bugün ilk programımız ve ilk programımıza Baskil yolu üzerinde bulunan Sütlüce Köyü ile başlayacağız. Efendim hanım kızımız şu anda e, oturmuş güzel bir şekilde, tanıyalım.
İsmim Metin.
Yani Metin Metine değil mi yani?
Evin ortancı geliniyim.
Evet, çok güzel, belli zaten. Efendim çok güzel sulak bir alandayız. Burası köyün e, en azından yine su ihtiyacını karşılayan yerlerden biri. Nerelisin?
Buralı.
Bura nere?
Elazığ.
Köy?
Bura. Maden. Yani.
Maden, evet. Madenin efendim Sütlüce köyündeyiz gerçekten.
Maden mi bura?
Tabii masken varsa ben tanımazsın kolay kolay.
Sesinden tanıdım.
Ne çakar?
Helal olsun. Abla da, abla da tanıdı vallahi.
Keyfi yaktılar ki eğlence olsun diye.
E tabii köyde mutlaka bir şeylerin olması lazım işte. Yani köyde bu şekilde bu ateşin sürekli yanması lazım.